Ayşe, burada hepimiz bir oluyoruz. Senin için iyi olanı düşünüyoruz.
Ab Abla bir şey diyebilir miyim? Abla bir de sütlü tatlıların tadına baksın. Alim aşkım bir tane.
Hasta adam, üstüne gitme, bırak. Burada hepimiz senin için, bak bak laf söylüyorum.
Benim için hastalanmış abla. Beni sevdiği için stres yaptı.
Hepimiz burada sana tavsiyelerde bulunuyoruz. Hepimiz senin iyi olmanı istediğimiz için çaba sarf ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sen burada hepimize Allah razı olsun sağ olun bin bir duayla gidiyorsun. Akşam insanları burnundan getiriyorsun.
Söz veriyorum bugünden itibaren sosyal medyaya girmeyeceğim.
Ha.
Sen gerçekten adamı çatlatırsın ya.
Girsem bile kötü bir şey demeyeceğim.
Sen vallahi adamı çatlatırsın.
Ya e, fake hesabına geldi de e, diyor annesi.
Tövbe tövbe.
Yok hayır abla, o benim hesap değil. Abla buradan giden şahıs açmış benim üzerime. Kaç tane hesap açmış. Hatta Ali'min üzerine bile akşam hesap açılmış.
Yalan.
Ali, Ali Konyalı
Senden başka kimse
Yalan.
Bozkurt diye.
açmaz.
Yalan.
Abla, abla,
Sen açıyorsun.
Yalan.
abla o hesabı gösterebilirim istersen abla.
Sen açarsın. O, o giden gitti. Hiç burada gözü bile yok.
Abla gerçi.
Ben bil, ben her şeyden haberim var.
Abla akşam.
Kızın alakası yok burayla şu an. Hiç alakası yok. Her şeyi sildi gitti kız. Sen yapıyorsun.
Abla akşam Ali'min üzerine hesap açmış. Ali Aşkım seni seviyorum Ayşe diye yazmaya başladı. Ali'min üzerinden açılmış bir hesap da var.
Sen, sen Ali'nin
Sen yapmışsındır Ayşe.
Yo vallahi ben değil abla.
res, onun re, resimlerini bu kullanıyor, o değil.
Yok yok, kız gitti, alakası yok.
Benim resimlerimi koyuyor kullanıyor abla.
Kaç tane bunun resminden
Ay ama Ayşe
Ya ben onu da
fake hesabı var, kaç tane?
hakikaten yeter yapma ya. Adamı rezil ettin ya.
Seviyorum abla. İlk göz ağrım.
abla ya onu onu da verdim. Onu da mahkemeye verdim.
Kızım sevmek böyle olmaz. Sevginin ifadesi bu değil ki. Adamı rezil ettin, rezil.
Yok abla. Ben düzelteceğim her şeyi.
E diyor ki resimlerimi koyuyor, kaldırsın diyor. Herkes görüyor diyor.
Kaldırırım ben abla.
E kaç gündür burada, niye kaldırmadın? Başka malum kişilerle olan resimlerini koyuyorsun. Kadına hakaret yazıyorsun böyle yüzüne kadının, bu kadın bilmem ne diyorsun.
O hak ediyor abla.
Ha.
Hak ediyor.
Kimse hak etmiyor, sen hak ediyorsun ancak.
Vallahi o seni mahkemelerde bir süründürür Ayşe.
Gerçekten. Onlar hak etmiyor, sen hak ediyorsun onları.
Hayır o hak ediyor.
O adam geçti, gitti, bir ay oldu, bitti.
Evet.
Yok abla. Abla sürekli tahrik ediyor. Daha dün bile tahrik etti abla.
E aranırsan, aranırsan tahrik olursun tabii.
Abla gece... Abla gece üç buçukta yayına giriyor. Yedi sekiz arkadaşı var.
Sabaha kadar yayında Seda Hanım, sabaha kadar uyumuyor bak. Buradan gitti mi giriyor, buradan çıkıyor şuraya çıkıyor. Dönüyor Allah razı olsun diyor, dua diyor, dönüyor beddua ediyor, hepsini atıyorlar aşağı, başkasına geziyor.
Yok. Abla buradan kişi, abla buradan giden kişiyle birlikte sürekli tahrik ediyorlar.
Sabaha kadar işi de.
O kişi de yalan söylüyor. Ali sana gelmeyecek diyor malum kişi. Ben gideceğim oraya diyor, yanına oturacağım diyor.
Tak, taklit mi diyorlar?
Aynen abla tahrik ediyorlar.
Taklit dedi de versene şu yeni şeyler var Mustafa.
Hak ediyorlar ikisi de.
Öf, ver şu güzel, ne güzel kepsler var. Kızlara bayıldım.
Başka biri var diyorum sana.
Ya kalbimden sildim dedin ama kalp kelimesini kullandın sen de.
Şifre var.
Aynen kalp kelimesini kullandın.
Herkes kendi yoluna. Bay bay.
Yok bay bay değil. O sözü bile derken gülüyorsun bak. Şu kaşa göze bak. Ya senin adını ben kalbime yazdım. Kimse söküp atamaz.
Ya bırak seni kalbim kalbi bırak. Ben seni kalbimden sildim attım. Başka biri var diyorum sana. İster inan ister inanma.
Ya kalbimden sildim dedin ama kalp kelimesini kullandın sen de.
Şifre var.
Aynen kalp kelimesini kullandın.
Neremden sildim diyecek adam kalbi kullanmamak için.
Ya ne şifresi ya? Ya saçma saçma konuşup da şifre şifre deyip durma ya.
Yani anlamlı bir söz ettim bence.
Kalp kelimesini kullandın ya.
Bence saçma konuşuyorsun sen. Herkes kendi yoluna. Bay bay.
Yok bay bay değil.
Ee, hepsini alkışlıyorum buradan. Ee, yani gerçekten çok da başarılılar. Programları izleyip böyle başarılı e, taklitler yapabilen herkesi, emeği geçenleri alkışlıyorum. Nereden mevzuları nereye getirdin? Hepsini sen yaptın. Hep yaptığın hata, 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 hata üstüne hata.
Ben yaptım abla. Ben yaptım, o yapmadı.
Hep yanlış, hep yanlış, hep yanlış.
Ben yaptım hepsini, o yapmadı.
O sütten çıkmış ak kaşık.
Hı.
Ali'min de hataları var ama ben affediyorum. O iki kişiyle hata yaptı. Ben o ki ben o hataları affediyorum.
Ya bak ben onları bahsetmiyorum artık. Ya yeter ya, yeter ya. Ya dondurmuşsun aynı bant gibi çevirip çevirip duruyorsun ya. Of.
Efendim Tülay.
Ayşe'cim sen artık bu Ali sevdasından vazgeç. Ali de kendi yoluna gitsin. Belki Ali'nin artık hayatında başka birisi var. Sen bunu niye kabul etmek istemiyorsun artık ya?
Hayır, başka kimse yok.
Nasıl, nereden bili nereden biliyorsun?
Durmak yok, yola devam. Alim'den başkası bana arar.
Ali, bir insan kendini bu kadar kendine eziyet etmez. Sen şu an gerçekten Ayşe'ye eziyet ediyorsun. İstemiyorum diyor. Kayınva- eski kayınvaliden istemiyorum diyor. Ali basa basa söylüyor. Ben seninle artık asla olamam diyor. Niye bu kadar ısrar ediyorsun?
Yazık sana, Ayşe'ye yazık ya.
Olacak inşallah.
Asla olmaz.
Hala da aynı kafadasın.
Kime?
Nasıl olacak inşallah?
Kime nispet yapıyorum anlamadım ben seni. Gerçekten seni kime nispet yapıyorsun anlamadık. Var.
Bunun altında bir şey mi var diyorsun Zeynep Hanım?
Var. Tabii bunun altında bir şey var. Var Ali'nin konuştuğu var mı bildi.
Yok.
Vallahi var.
Benim ne olacak?
Ha, var.
Ya var ya da yok olacak yani bekar adam.
Var. Var. Olacak. Bekar kalmayacak.
Adam burada bulunma sebebi barışmak değil.
Var. Var.
Adam diyor ki çocuklarımı versin.
Evet. Biz çocukların velayetini almaya geldik.
Baş...
Biz seninle barışmaya gelmedik.
Abla ağzı yandı sürekli, olmaz.
Vallahi bizim ağzımız.
Kimseye güvenemez, bana güvenebilir
Seni,
Ya sana ne, benim hayat, özel hayatım sana ne?
çünkü ben ilk göz ağrısıyım.
Ben sana karışıyor mu?
sana biz asla güvenmiyoruz da güvenmeyiz de.
He? Ben senin özel hayatına karışıyor mu?
Hayır.
Ee, sen de bana karışamazsın.
Ben karışırım çünkü seviyorum. Seni kimseye
<laughs>
Ha, öyle mi?
yem etmem. Çünkü ağzın yandı.
Kimse kimseye karışamaz.
Bu zamana kadar dursaydın o zaman. Niye durmadın?
He baba anan.
Niye ananın evine gittin gittin? He? Çıktın gittin. He?
Zeynep annenin de hataları oldu.
Ya ben onu karıştırmıyorum sana diyorum. Çıktın çıktın gittin.
Ben senin yanında değildim ki.
He?
Hayır.
Ben senin.
Onu da bırak. Ne değişti şimdi?
Evet. Ben
Tamam madem.
He?
senin yanında değildim ki.
Ne oldu?
Ne değişti?
Zaten mahkeme.
Her ay gönderiyordum. Göndermiyor muydum?
Aynı.
Her istediğin yapmıyor muydum? Yapıyordum. Hangi bir ha, hangi, hangi birini yapmadım?
Her istediğimi yapıyordu abla, Allah var. İnkar edemem.
Söyle. Kaç milyon kişi izliyor burada. De ki Ali bana şunu şunu yapmadı de hadi.
Hayır, hepsini yapıyordun, Allah razı olsun.
Söyle.
İnkar edemem.
Ama anan ne diyor? Anan ne dedi? Evime bakamadı, çocuklara bakmıyor, şunu yapmıyor, bunu yapmıyor. Sen doğruladın bakıyor ana dedin. Hadi konuş.
Annen doğruladı. Çünkü yalan söyleyemem.
Şimdi ne oldu? Ali oldu değil mi? Bitti.
Bitmedi.
Ben de bitti. İstediğin kadar burada çık Ali Ali diye bağır dur. Umurumda değil.
Bitmedi.
Ben şu velayeti bana ver, gideyim.
Ne olarak?
Dünkü şarkıdan da ben bir şifre çıkardım abla.
Sen velayeti veriyor musun bana?
Abla beni seviyor aslında ama gururuna yediremiyor.
Vay be, vay be, vay be.
O şarkı Ali Ayşe'yi seviyordu ya abla. Şarkı ta, kendi ismi geçeceği için o yüzden kalktı gitti. Ben biliyorum abla. Seviyor beni ama
İstemiyor çünkü.
Ya duymak istemiyorum.
gururuna yediremiyor, söyleyemiyor.
Bak şimdi konuşacağım. Özür diliyorum ablalarımdan.
Yok ben değilim.
Anladın mı? Nalet. İsmini duymak istemiyorum. Duydun mu? Delleniyorum ben. Anlıyor musun?
Başka kişilerin ismini duyma.
Ya o Ayşe değil ama konuşturtma beni. Bak konuşturtma. Ayşe değil bak o.
Onun da yaptığı kötülükleri söylemişti.
Hayret bir şey ya.
Bu asla adam olmaz. Böyle geldi böyle gider.
Sen önce gitme hastaneye yat da.
Gerçekten.
Ben düzelteceğim abla her şeyi.
Sen önce bir git de hastaneye bir yat da şu bilgisayarın bir tamir ettir.
Ali'mi kazanacağım inşallah. Ali'mi. Sen, hayır, öteki malum
Tamam mı? Şu bilgisayarı bir
Şey
kişi,
tamir ettir sen.
istiyorum. E, yarın şey istiyorum.
öteki malum kişi cezaevine gidecek.
Bir dakika Ayşe. E, Ayşe'nin şu son son, sona bile razıyım. Son Ali geldiğinden beri düzelteceğim sözlerinden bir görüntü yarın için.
Rica ediyorum arkadaşlarımız hazırlasınlar. Kaç kere düzelteceğim dediğini bir seyirciye de hatırlatayım. Çünkü
Ablacığım bugün de söyledi aynı. Dün de söyledi aynı.
evet.
Aynı abla.
Her gün aynı.
Aynı.
Bugünden itibaren abla söz veriyorum.
Burada burada düzelteceğim diyor. Burada
Söz veriyorum.
Dün, dün de dedi evet.
burada düzelteceğim diyor.
Evet.
Burada rezil ediyor beni. İşte onun diyor sevdiği
Söz veriyorum abla.
Ayrıca
yok diyor. Beni bırakamaz diyor. Ne bileyim ne diyor.
Beni bırakamaz abla, ben garantideyim.
Hakaret üstüne hakaret.
Abla beni yani
garantide misin?
Sen asla va.
cepteyim abla, çünkü arada çocuklarımız var. Beni sevmiyorsa abla niye benimle çocuk yaptı? Niye hayatıma kararttı?
Ya hala var ya. Ya konuşturtturma beni artık, yeter bak. Kendini iyice aşağı düşürüyorsun. Bak kendini aşağı düşürüyorsun. Bak sinirlenmeyeyim diyorum, sinirle diyorsun bak.
Sinirlenme kardeşim, sen sakin bir adamsın.
Bak iki günden beri ben hastayım.
Sabırlı bir adamsın.
Senin yüzünden bu yaptığın şeylerden hastayım ben artık, yeter.
Abla biraz önce de Alim'e sürekli hakaret ediyorlardı o iki kişi.
Allah'ım sabır işte.
Sürekli Alim'i kötülüyorlardı.
Ya etsin etsin, benim umurumda değil. Ben girmiyorum, yapmıyorum. Ben akşam açtım, söyledim söyleyeceğimi, kapattım. Bir benim işim yok.
Senin derdin sadece Zeynep Hanım da değilmiş ki evli olduğunuz müddet içerisinde. Ali'yi kıskandığın için patronundan bile kıskanmışsın. Ee,
Evet.
Ho neler abla, neler neler.
işinden ed-
Konuşmak istemiyorum işte abla.
Alim de beni kıskanıyor abla. Ben biliyorum.
<laughs>
Yani evliliğiniz müddetince hiç huzur vermemişsin Ayşe'cim. Anladığım kadarıyla sonuna kadar tüketmişsin.
Evet.
Hiçbir kredin yok ya.
Evet.
Hani insan acaba mı der ya. Ben bakıyorum Ali'de hiç yok.
Sıfır sıfır elde var sıfır.
Farkındayım.
Hayır abla, olacak inşallah.
Asla olmaz.
Olacak inşallah. Çocuklarımız için olacak.
Hı.
Ama çocukların için sana çok şans vermiş.
Evet.
Ee, kayınvaliden de vermiş, eski kayınvaliden.
Diyor, geçen gün ne dedim ben sana burada?
Çok şans verdik, değerlendiremedi.
Hı? Geçen gün ne dedim sana ben burada? Güzellikle ver çocukları. Tamam mı? İstediğin zaman gör diyorum bak. Yine söylüyorum.
Evet.
Ama sen vermezsen bitti.
Vermeyeceğim çocuklarımızı abla.
Tamam verme.
Yetemem.
Sen gör bak.
O
Sen şimdi kaç günden beri çocuğunu görmüyor? Hadi onu söyle bana. He? He? Damarından vurayım sana. Kaç günden beri çocuğunu görmüyor? He?
Onun çocuk düşünmüyor ki, onun derdi Ali.
Bir dakika anne, bir dakika bir dur. He? Kaç günden beri çocuğunu görmüyor? Sen anasın ya. Ben güzel bakıyorum Allah'a şükür. Bak hadi hadi. Ne oldu? Sustun değil mi? He. Tamam böyle sesini keserim işte.
Zaten hep gücün bana yetiyor. Malum kişinin çenesini kesemiyorsun sosyal
Öyle.
Hayret bir şey ya.
medyada.
Ben şimdi onu mu konuşuyorum ben ya?
Ha.
Ben onu mu konuşuyorum?
Benim hakkımda iftiralar atıyor hep.
O seninle onun arasında sen de yapmayaydın ona.
Sen, sen herkese hakaret yapma.
Konuşturma beni. Sen de ona yapmayaydın.
O hak ediyor.
Öyle mi hak ise o hak ediyorsa sen de ondan hak ediyorsun. Yapacak bir şey yok.
Ben hak etmiyorum, o hak ediyor.
Peki sinirlenmeyin.
He.
Ali sen de sinirlenme, hastasın kardeşim.